Fransa'da enerji fiyatlarındaki artışa karşı ENGIE, müşterilerine her gün belirli saatlerde ücretsiz elektrik sunacak yeni bir kampanya başlattı. bir Ekim iki bin yirmi beşten itibaren yürürlüğe giren uygulama, yüz bin aboneyle sınırlı olacak ve yalnızca altı kilowatt saat veya daha yüksek kapasitedeki Linky sayaç sahipleri yararlanabilecek. Kampanya kapsamında aboneler, on üç ve on yedi saatleri arasında kendi tercih ettikleri iki saat boyunca elektrik kullanımından ücret ödemeyecek. üç farklı zaman dilimi seçeneği bulunuyor. on üç ve on beş, on dört ve on altı veya on beş on yedi saat seçimi kullanıcılar tarafından günlük olarak değiştirilebilecek. ENGIE, bu adımla tüketicilerin enerji kullanım alışkanlıklarını yenilenebilir enerji üretiminin en yüksek olduğu saatlere kaydırmayı hedefliyor. Ayrıca gece on iki ve altı saatleri arasında indirimli tarifeler de uygulanacak. Ücretsiz saatlerde elektrik kilowatt saat başına sıfır euro olsa da vergiler ve yasal katkılar faturalara yansıyacak. Kullanıcılar tüketimlerini mobil uygulama ve online müşteri panelinden takip edebilecek. Kampanya, bir yıllık sözleşme ile yürütülse de aboneler diledikleri zaman programdan ayrılabilecek. ENGIE, ilgilenenlerin öncelikle sayaç uyumluluğunu kontrol etmelerini öneriyor.